Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 6. sınıf matematik videolarına Fatma Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatma Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda doğal sayıların çarpanlarından, katlarından ve tau sayısından bahsedeceğiz.
Tau sayısı. İlk defa duyuyorum ve merakla bekliyorum.
Evet arkadaşlar, doğal sayıların çarpanlarından bahsedeceğiz. Nedir bu çarpanlar? Bir doğal sayıyı kalansız olarak bölebilen sayılara o doğal sayının çarpanları denir. Yani mesela 4'ün çarpanları dediğimde 4'ü bölebilen sayılar olması lazım. 1, 2, 4, 4'ü bölen sayılardır. İşte bunlar o doğal sayının çarpanlarıdır. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Daha doğrusu en az iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Örneğimize geçiyoruz. 24 doğal sayısının çarpanlarını bulalım. Şimdi arkadaşlar ilk çarpan olarak aklıma gelen şey 1 oluyor. En küçük doğal sayım 1'di. Daha doğrusu sayma sayım 1, bir de sıfırım var. 24'ü 1'e böldüğümde, daha doğrusu 1 ile kaçı çarparsam 24 elde ederim onu düşünüyorum. 24'ü. 2 ile kaçı çarpmam gerekiyor arkadaşlar?
12,
12'yi. 3 ile kaçı çarpmam gerekiyor?
8, 6, hayır.
8'i. 4 ile 6'yı. 5'e bölebilir miyim? 24 5'te olur mu? Olmaz. Yine 6'ya döndüğümde zaten 6, 8, 12, 24 de bu tarafta yazdığı için tekrar yazmama gerek yok arkadaşlar. O zaman 24 doğal sayısının çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür arkadaşlar. Kaç tane çarpanı varmış diye sorarlarsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane çarpanı varmış arkadaşlar 24 doğal sayısının. Peki bir doğal sayıyı eş gruplara ayıran sayılara bölen denir. Yani gruplayabiliyorsam, eşit sayılarda gruplayabiliyorsam o sayıya bölen diyorum. Ve arkadaşlar bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Şimdi örneğimize bakacak olursak kenar uzunlukları birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı 30 birim kare ise. Şimdi bir tane dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin iki tane kenarı var. Doğru mu? Bu iki kenarı çarparak alanını bulabiliyorum. O zaman bu kenardaki uzunluklardan birisine üçgen, birisine kare diyorum. Şimdi üçgenle kareyi çarptığım zaman ne olması gerekiyormuş arkadaşlar?
Dikdörtgenin karesi.
Evet, dikdörtgenin alanını verecek. Yani 30 olması gerekiyor.
Alanına pardon.
Peki ben burada üçgen ve kare yerine hangi sayıları yazabilirim onu bulmak istiyorum. Yani 30'un çarpanlarını düşünüyorum. 30'un çarpanları 1 ve 30, 2 ve 15, 3 ve 10, 4'e bölemem, 5 ve 6.
30, 15, 10, 6. Sonra tekrar dönüyor.
Bu kadar. Evet, o zaman 30'un bölenleri yani çarpanları 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Yani burada üçgen 1 ise kare 30 olacak ya da üçgen 30 ise kare 1 olacak.
Tam tersi olacak.
Yani kenarlar 1 ve 30 olabilir, 2 ve 15 olabilir, 3 ve 10 olabilir, 5 ve 6 olabilir. Doğru mu?
Doğrudur hocam.
Mesela kenarlar 1'e 30 olduğunda Şöyle bir şekilde elde ediyorum.
Hı hı.
Çevre dediği zaman dikdörtgen olduğundan dolayı karşılıklı kenarlar eşit. Burası 1, burası da 30 olur mu?
Evet.
Yani 1 ile 30'u toplayıp 2 ile çarpsam çevreyi bulabilir miyim?
Aynı şey olur.
Peki çevreyi sormuş. Toplayıp 2 ile çarpmam gerekiyor. 30'da 1'i topladım. 31.
31 çarpı 2 62.
2 ile çarptım 62. Sonra 2 ile 15'i topladım.
17 çarpı 2 34.
Evet, 17'yi 2 ile çarpmam gerekiyor. 34. 3 ile 10'u topladım 13. 2 ile çarptığımda çevrem 26.
26.
5 ile 6'yı topladım 11. 2 ile çarptığımda 22. Yani bu dikdörtgenin çevresi 62 olabilir, 34 olabilir, 26 olabilir, 22 olabilir arkadaşlar. 4 farklı değer alabilir.
Evet.
Devam edelim. 72 sayısının çarpanlarını çarpan ağacında gösterelim.
Çarpan ağacı neydi hocam? Şu yanına çektiğimiz duvar mıydı? Yoksa hani böyle ağaca benzer. Hani sola sağa sola sağa yazdığımız değil mi hocam?
Ağaca benzeteceğiz.
Hı hı.
Zaten onun için adı çarpan ağacı.
Hı hı.
Çarpanlarını yazacağız 72'nin.
Evet.
Şimdi 72'nin çarpanlarını yazmaya başladığımda arkadaşlar ilk asal sayılardan yani asal sayı olarak başlayacağım. 7, 1 yazmıyorum bu sefer. 2'den başlıyorum. 72. 2 ile kaçı çarparsam 72 bulurum?
36.
36'yı. Daha sonra 2.
Bu sefer 36'yı bölüyorum değil mi hocam?
36'yı bölüyorum. 36'yı 2'ye bölüyorum yine. 2 ve 18.
2, 18,
18'i 2'ye bölüyorum.
9, 2, 9.
Evet, 2 ve 9. Daha sonra 9'u bakın artık 2'ye bölemem. Kaça bölüyorum? 3. Kalanım ne oldu? 3. Yalnız bazen bu şekilde bırakmaz. Ağacı devam ettirir. Ağacı devam ettirirken 2'yi artık bir şeye bölemediğim için 2'ye aynen yazıyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde bakın burada da 2'yi yazdım. Bu sefer bu 2 ile 2.
Tam bir çam ağacına gibi benzetene kadar.
Evet, burası 2. Burası 2. Ve bu geldiğinde bu da 2 oldu. Yani ben 72'yi 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3'ten elde edebilirim. Bu benim çarpan ağacımdır arkadaşlar.
Çam ağacına da benzediği için bunu ağaç olarak adlandırıyoruz değil mi hocam?
Evet, çarpan ağacımız bu. Peki yandaki çarpan ağacında boşlukları doldurarak A, B, C doğal sayılarının toplamı olan A artı B artı C işlemini yapalım. Şimdi bakıyorum 96'yı 2 ile kaçı çarparsam 96 olur? 96'yı 2'ye böldüm.
48,
48. Daha sonra 48'i bakıyorum 2 diye devam ediyor. Buraya 2 yazdım. 2. 2 ile kaçın çarpımı?
24,
24'ün. 24'ü tekrar 2 ile kaçın çarpımı?
12,
12'nin. Sonra bu 2 böyle devam ediyor. Hatta bakın burada bir tane B varmış. 2, 2, 2 devam edince B'nin de ne olduğunu söyleyebilirim. 2 olduğunu söylerim.
2,
12'yi de 2 ve 6'nın çarpımı diye yazdım. 2 buraya aynen geldi. 6'yı da çarpanlarına ayırırsam 2 ve 3 diye ayıracağım.
3.
O zaman ben A'nın 48 olduğunu, B'nin 2 olduğunu, C'nin de 3 olduğunu buldum.
Bize buradan toplamını sorduğu için.
Benden evet bunların toplamını sorduğu için A artı B artı C'nin toplamı 48 2 daha 53 daha ne yaptı? 53. A artı B artı C toplamı 53'tür arkadaşlar.
Hı hı.
Peki Doğal sayıların katlarını nasıl bulacağız? Katları ne demek? Bir doğal sayıyı 1, 2, 3, 4, 5 gibi doğal sayılarla çarparsak o doğal sayının katlarını buluruz. Mesela 7 sayısının 60'tan küçük katlarını bulalım. Şimdi 7 sayısının ilk katı zaten 1 ile çarptığımda ne olacak? 7. Daha sonra 7'yi 2 ile çarptığımda 7'nin 2 katını buluyorum şu anda.
Hı hı.
14.
Aslında çarpım tablosundaki yerleri 7 kere 1 7, 7 kere 2 14 gibi yapıyorlar yani böyle.
7 kere 2 14. Evet, 7 ile 3'ü çarptığımda ne oldu? 21. 7'nin 3 katı 21. 7 ile 4'ü çarptığımda aslında çarpım tablosundaki gibi söylüyoruz da bir de şunu söyleyelim. 7'ye 7 eklediğimde 14 oldu. 7 kere 2 14.
Hı hı.
Daha sonra 7 kere 3'ü bulacağım. Tekrar 7 ekledim 21. 7 kere 4'ü bulacağım. Tekrar 7 ekliyorum 28.
28.
Daha büyük sayılarda belki bu ekleme daha kolaylaştırabilir işimi. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. 7 kere 7 49.
Zaten 60 daha bir tane daha çıkartacağız.
7 kere 8 56. 7 kere 9 63. Ne oldu?
Biz
60'tan küçük olanları mı bulmak istiyordum? O zaman şu kadarını bulmam benim için yeterli.
yeterli.
En fazla 7'nin 8 katı buldum. Yani soru şöyle olsaydı, 7 sayısının 60'tan küçük kaç tane katı vardır deseydi, o zaman 8 tane diye cevap verecektim.
8 tane. Hı hı.
Peki arkadaşlar, 18'in katı olan 3 basamaklı en küçük sayıyı bulalım. 18'in katlarını yapacağız. Direkt yapıyorum 18. Bakın artık 18 çarpı 1, 18 çarpı 2 diye yazmak istemiyorum. Şöyle 18, 18, 18 ekledim. 36 2 katı. Ya da yazalım, fark etmez. 18'i 2 ile çarptım 36. 18'i 3 ile çarptım 54.
54,
18'i 4 ile çarptım 72.
72,
18'i 5 ile çarptım 90.
90,
18'i 6 ile çarptım. 90'a 18 ekledim 108.
108.
Benden ne istiyordu? 3 basamaklı en küçük sayı. 3 basamağa geçtim mi?
Evet.
Geçtim. O zaman 108 sayısı 18'in katı olan en küçük 3 basamaklı sayıdır.
Hı hı.
4 basamaklı deseydi işleme devam edecektim. Az önce işleme başladığımda katlarını her zaman böyle tek tek yazmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 18 18 eklediniz 36, 18 daha 54, 18 daha 72 yazarak katlarını bulabilirsiniz. Peki arkadaşlar, doğal sayı çarpanlarından biri 14 olan 5 yıldız. Burada iki basamaklı bir sayı varmış.
Hı hı.
İki basamaklı sayısının diğer çarpanlarını bulalım. Şimdi bu sayının çarpanlarından biri 14 ise aynı zamanda bölenlerinden biri 14 mü?
Aynen öyle.
O zaman bu sayı 14'ün nesi olmak zorunda?
Katı.
Katı olmak zorunda. İşlem yapıyorum şimdi. 14'ü 1 ile çarptığımda ne oldu?
14,
14. 14'ü 2 ile çarptığımda ne oldu?
28,
28. 14'ü 3 ile çarptığımda 42.
42,
14'ü 4 ile çarptığımda ne buluyorum?
56.
56. O zaman 5 yıldız sayısı 56'ya mı eşittir arkadaşlar?
O zaman yıldız 6 oluyor tabii ki de olarak.
Evet, ama bana yıldızı sormamış. Bu sayının diğer çarpanlarını sormuş.
Hı
Aslında şunu da kontrol edebilirsiniz. Hani bazen diyeceğim yanında 5 olan, yıldız olan farklı bir sayı olabilir mi? Ama gördüğünüz gibi 14'ü 5 ile çarpsam 70 olacak. Sadece bir değer var. Onun için yıldız dediğiniz gibi 6'dır. 56 sayısının diğer çarpanlarını bulmak istiyorum. Çarpan bulurken 1 ile kaçı çarpmam gerekiyor 56 olması için? 56'yı.
56'yı.
2 ile neyi çarpmam gerekiyor?
28,
28. 3'e bölemem. 4 ile neyi çarpmam gerekiyor?
14,
14. 5'e 6'ya bölemem. 1 de neye bölebiliyorum arkadaşlar?
7 kere 8 56.
Evet, 7'ye bölebiliyorum. 7 kere 8 56. O zaman diğer çarpanları neymiş? Bir tanesi 14'müş. Diğerleri de 1, 2, 4, 7, 8, 28 ve 56'ymış arkadaşlar. Peki bu tau sayısı nedir?
Tau sayısı. Böyle enteresan bir ismi de varmış.
Evet, benim de
Sanki böyle bir Japonya'dan değil mi? Japonya'dan türemiş bir Tau. Ni hao gibi.
görünce çok hoşuma gitti. <laughs> Şimdi bir sayı doğal sayı olan tam bölenlerinin sayısına bölünebiliyorsa bu sayıya tau sayısı deniyor.
Evet.
Hani az önce biz bölenlerden bahsetmiştik, bölenleri bulmaktan. Bölenlerini buluyoruz. Kaç tane böleni varsa eğer sayı o bölenlerin sayısına bölünebiliyorsa bu sayıya tau sayısı diyoruz. Yapıyorum şimdi işlemi.
Örnek göstermezseniz benim anlamamayacağım. Kafam yandı.
<laughs> Şimdi bakıyoruz bu sayılardan hangileri tau sayısıymış, hangileri değilmiş ona bakacağız.
Evet.
Önce 8'i alıyorum. 8'in çarpanlarını ayırdığımda 1 ve 8, 2 ve 4.
1, 8, 2 ve 4.
Başka var mı?
Yok.
Yok. Peki 8'in kaç tane çarpanı varmış? Pozitif tam sayı böleni varmış.
4 tane.
4 tane. Bakıyorum 8 4'e tam bölünüyor mu? Evet, 8'de 4 2 kere var. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. O zaman 8 bölenlerinin sayısına bölünebildiğine göre nasıl bir sayıymış arkadaşlar? 8 bir tau sayısıymış.
Bölünebilen kaç tane adet varsa 4 adet var.
Evet, kaç tane sayı varsa ona bölüyorum. 4 tane böleni var. O zaman 4'e böldüm. Şimdi bir sonraki soruyu inceleyelim. Bir sonraki sayımızı inceleyelim daha doğrusu. 9'u çarpanlarına ayıracağım şimdi. 1 ve 9.
9. Sor.
3 ve 3. Şimdi dikkat edin.
Başka yok.
9'un kaç tane var ona bakacağım şimdi. 1 var, 3 var ve 9 var.
Hı hı.
Aynısını bir daha saymıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
9'un kaç tane böleni var? 1, 2, 3 tane böleni var. Bölüyorum o zaman. 9'u 3'e bölebiliyor muyum? Evet, 9'da 3, 3 kere var. 3 kere 3, 9, 0 oldu. O zaman 9'da 1 tau sayısıymış arkadaşlar.
O zaman 9 da bir tau sayısı.
Peki devam ediyorum. 10. 10'u bölüyorum. Daha doğrusu 10'u çarpanlarına ayırıyorum. 1 ve 10.
2 ve 5.
2 ve 5. Başka var mı?
Yok.
Yok. Sayıyorum şimdi o zaman. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 10'u 4'e bölebiliyor muyum? Bakıyorum. 10'u 4'e böldüm 2, 8.
Hayır.
Kalan ne oldu? 2 bölündü mü? Bölünmedi. O zaman 11 tau sayısı değilmiş arkadaşlar.
Değil.
Bölenlerin kaç tane ise ona bölünüp bölünmediğine bakıyorum. Son bir sayımız daha var. Onu da kontrol edelim.
12'nin çarpanlarını ayırıyorum. 1 ve 12, 2 ve 6, 3 ve 4.
3 ve 4.
Başka var mı?
Yok.
Yok. Bakıyorum kaç tane bölenim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bölenim var. 12'yi 6'ya bölebiliyor muyum? Evet, bölebiliyorum.
Bölebiliyorum.
2 kere var. 2 kere 6, 12 çıkardım. O zaman arkadaşlar ne diyorum? 12'de bir Tau sayısıdır.
Ya bu genelde sorularda falan çıkabilen bir şey değil. Bu hani genel kültür olursa hani sorarlarsa Tau sayısını hiç duydun mu? Fatma Hoca anlatmıştı. Hocalara geldi bir tane çılgın Fatma Hoca vardı. Enteresan <laughs> rakamları buluyordu. Bize zor sorular soruyordu. Fatma Hoca anlatmıştı dersiniz. Onun dışında normalde hani okullarda öğretmenlerin çok fazla sorduğu soru tiplerinden değil bu.
Sonra yok, zaten şöyle bir şey, sınavlarda karşılarını çıkarsa ilk önce tanımı yapılır, ondan sonra olup olmadığı sorulur. En fazla bu şekilde karşılarına çıkar.
Evet arkadaşlar, bu istisnai bilgi için hocamıza teşekkür ederiz arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açık hale getirmeniz lazım diyoruz. Hepinize hoşça kalın.